Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir günden ve yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar bugün evimizde bulunan orkidemizin bakımını yapacağız. Toprağını değiştireceğiz. İnşallah bunu sizlerle beraber yapacağız. İlk önce sopalarını çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, saksımızı böyle sıkarak yavaş yavaş köklerine zarar vermeden çok orkidemizi de göğsünden tutacağım. Yavaş yavaş. Yavrumuz var, ona zarar vermek istemiyorum. O yüzden maşallah nasıl bir sardıysa kendine. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl bir sarmış, maşallah var. Şimdi ben bunları buraya dökeceğim. Şunları alalım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş İşlemi olabildiğince yavaş yapmaya çalışıyorum çünkü dalları o kadar narin ki kökleri çok zor olacak. Şöyle sıkacağım hafif. Evet, köklerden e, topraklarını temizledik. Ve şu anda götürüp ben bunu yıkamam lazım. Kökünü güzelce yıkadıktan sonra tekrardan geleceğim buraya. Ondan sonra yaprakları var. Bazı yapraklarını koparacağız. Gördüğünüz gibi aşağıda bir tane yavrusu var. Şöyle göstereyim şurada. Bunu şu an ayıramayacağım sanırım. Çünkü daha kök vermemiş. Toprağını bir an önce değişmek istedim çünkü çiçeğe gidecek. Çiçeğe gidince çiçekliyken değiştiremiyorum. Toprağını sıkıntı oluyor. Ben bunu bu sefer toprağa gömmeyeceğim. Suda yetiştirmeyi düşünüyorum. Birazdan geleceğim, hepsini detaylı bir şekilde görüşürüz. Evet arkadaşlar, kökümüzü yıkadıktan sonra geldik. Güzel bir şekilde yıkadık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi altta beyazlamış kökler var. Normalde bu orkideleri ilk aldığınızda evinizde topraklarını değiştirin. Tabii ki çiçeği varsa değiştirmeyin de içine süngerimsi tarzı şeyler koyuyorlar. Onlardan kurtulması lazım.
Şöyle köklerden arasından çürümüş olanları. Arkadaşlar makas, dezenfekte etmiş olduğunuz makas kullanın. Ya alkolle silin. Alkol yoksa limonla silin. Bunları güzelce temizleyelim şu kökleri. Yavrusu var, onu ayıracağız dedim videonun başında ama şu an ayıramayacağız sanırım. Çünkü daha kök vermemiş gibi duruyor. Onun için ben de toprak yerine bugün bunu suda bakmaya başlayacağım. Yavrumuz kökünü verene kadar ondan sonra dikeceğim inşallah. Arkadaşlar bundan sonra her hafta sonu yeni videolar koymaya çalışacağız inşallah. Çünkü e, işimiz gereği pek şey yapamıyorum bu ara. Video atamıyorum günlük. Sizler de kanala abone olarak destek olabilirsiniz bu arada. Bunu söylemeden geçmeyeyim de. Şuradan şöyle kökleri kesiyoruz. Evet arkadaşlar, köklerini temizlemeye devam ediyoruz. Şuralarda kararmış kökler var. Onları kesiyorum. Evet, burada göstermiş olduğum yavruyu şu an değiştirmeyeceğim. Öncelikle şu yaprağı şuradan bir alalım. Bunu değiştirmeyeceğim şu an. Biraz daha köklenmesini bekleyeceğim. Ama burada ayrı bir kökümüz vardı bizim. Bu kökümüzü alacağım buradan. Hatta şu an bir almaya çalışalım. Şöyle narince davranmaya çalışıyorum ama diğer bitki kökleri gibi değiller. Evet. Evet arkadaşlar. Bu daha önce büyümüş olan kökümüz. Onu da ayıracağız. Ayırdık şu an daha doğrusu. Bakın üstüne geldiği için kökler bu diğer ana orkidenin köküne zarar vermeye başlamış. Görüyorsunuz. Karartmış komple.
Şunları şuradan alacağız. Arkadaşlar bundan sonra videolarımızda çekiliş yapmayı düzenli düşünüyorum. İnşallah olacak. Sizlere hediye sukulentler, kaktüsler, belki orkideler, yani hediyelerimiz değişecek. Takipte kalın o yüzden. Beğenilerinizi de atmayı unutmayın. Şuradakini de alalım. Orkide çok hassas bir bitki. Onun için onun hassas olduğu kadar siz de daha hassas ve narin bir şekilde davranacağız. Arkadaşlar eğer sizlerin de e, merak ettiği çiçek türleri, nasıl bakıldığı, nasıl yetiştirilen, nasıl çoğaltılan diye merak ettiğiniz çiçek türleri varsa onları bize yorumlarınızda yazarsanız biz bunları sizin için araştırır, size güzel bir video olarak geri döndürürüz. Şuna bakıyorum da yani yok ya, şu an ayırsak olmaz. Çünkü daha henüz çok küçük. Görmüş olduğunuz gibi burada. Keita mı diyorlar buna? Bir şey diyorlar ama ben yavru diyorum yani. <clears throat> Bunu şimdilik şuraya bir koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu saksımızı tekrar alıp bu orkidemizi buna dikmek istiyorum ama bu işte bir terslik var ya. Şimdi biz bunu bu şekilde dikeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu buna dikeceğiz. Şu şekilde diksek bunu yanına sopayla ayarlayacağız artık. Çünkü ayırdığımız için yanında bunu böyle dik yapmamız biraz zor olacak sanki ya. Neyse. Ayırdık bir kere. Evet, şuradan bir orkide toprağımızı alalım. <clears throat> Sen de bir gel önce. Artık böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Yamuk. Şöyle bir. Eğer elinizde yosun varsa yosun da kullanabilirsiniz. Yosun da çok güzel oluyor. Çiçeğiniz için de iyi olur. Benim şu an elimde olmadığı için kullanamadım. Şimdi buna bir sopa takalım da. Başka türlü yapacak çaremiz, yapacak bir şeyimiz yok. Seni böyle buraya. Seni de. Evet arkadaşlar. Bu orkidemizi böylelikle dikmiş olduk. Gene şu üstlerine biraz daha ben toprağından atacağım. İnşallah kötü bir şeyler olmaz buna. Bunu böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu yandan çarklı oldu biraz ama <laughs> değişik değişik. Neyse. Evet, bunu böylelikle alıyoruz buraya. Şimdi tekrardan buna geçtik. Arkadaşlar bunun ben köklerini ben kesmek istiyorum ya. Evet, keseceğim hatta.
Şuradakilerin hepsini kessem daha verimli olacağını düşünüyorum. Sen git. Sen git. Buna da suda bakacağız arkadaşlar bir süre. O yüzden evet, suda orkide bakmak e, demişken onu da arkadaşlar suyunda en ufak bir çürüme hissettiğiniz anda suyunu değiştirin direkt. Yoksa orkidenizin komple çürümesi neden olur. Arkadaşlar bundan sonraki videomuzda inşallah size e, kendi yapmış olduğumuz saksılarımızı göstereceğiz. Sepetlerimiz olacak çiçekleriniz için. Onları göstereceğiz. Evimize yeni katılan çiçeklerimiz oldu, onları göstereceğiz inşallah. O yüzden takipte kalın ya. Ne diyeyim daha ben size? Takip edin, abone olun, bol bol beğeni atın. Videolarımıza bol bol beğeni atan herkesin çiçekleri güzel güzel çiçek açsın. Orkideleri çiçek açsın, yavru versin. Şunları da temizleyelim son olarak. Evet, hastamızı buraya yatıralım. Ben bir su doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orkidenin saksısına suyunu doldurduk ama su aktığı için kendi yapmış olduğumuz bir saksının içine koyduk. Bunun köklerini şu şekilde suya oturacak şekilde koyuyorum. Biraz daha su eklemek gerekiyor ama eklerim ben onu birazdan. Evet arkadaşlar, bu da görmüş olduğunuz gibi böyle. Şunu da şuradan kesmek istiyorum. Boğumun yukarısından kesmiş bulunuyoruz. Evet, bu yavrumuzun inşallah bir hafta sonra filan iyicene büyür. O zaman değişim videosunu da atarım ben size. Orkidelerimizin son durumunu da sizinle beraber bakarız. Nasıl, ne değişti, nasıl oldu.
Evet, burada size göstermek istediğim başka orkidem var. Küçük, minnacık. Bu da maşallah, bu bizde olalı bir buçuk sene olmuştur herhalde. Bu da düzenli bir şekilde açıyor. Bunda çiçeği döküldükten sonra toprağını değiştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi bunu da sadece e, yosunla şey yapmışlar. Yosun da o yüzden çok faydalı. Orkidelerinize faydalı olacağını düşünüyorum. Bunu da koyalım yerine. Evet arkadaşlar, hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diliyorum. Kanalıma destek için abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen. Hepinize hayırlı günler.